Merhaba cyclingtr kırk dokuzuncu Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'ndayız. Bugün beşinci etabı tamamladık Bodrum'da, Turgut Reis'te. Yanımızda Korhan Aker var. Ee, Korhan Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, bu yıl yine finish e, kurulum sorumlusunuz.
Doğrudur.
Toplanıyor şu anda. Evet. Büyük iş. Ee, nasıl gidiyor tur?
Tur sorunsuz gidiyor. Ee, kazasız bir kazamız var ama e, bizim teknik açıdan bir kaza değil. E, son derece sorunsuz gidiyor. E, her gittiğimiz yerde de e, çok ilgi görüyoruz. E, artı çok yardımcı oluyorlar bize.
Bu yıl daha kızarmamışsınız. Yıl sonunda <laughs> şey, e, turun sonunda kıpkırmızı olacağız gene, değil mi?
E, doğru. Tenim biraz açık, onun için kıpkırmızı oldu ama olsun. Önemli değil.
Nasıl, yorgunluk başladı mı beşinci günde?
E, beşinci gün zordur. E, hem Turgut Reis zor bir etap, e, hem yerleşimi çok zor. E, ufak bir yer e, ve yorgunluk başlar. E, hatasız olması bugün çok hoşumuza gitti. Çünkü bu yorgunluğumuzu üzerine bir hata daha olursa çok üzücü olurdu. Şu anda yorgunuz ama çok iyi.
En azından sorunsuz gidiyor. Ee, peki saat onda start alındı bugün e, Marmaris'ten. Peki e, finish kurulum ne zaman başlıyor? Kaçta başlıyor? Kaçta bitiyor kurulumun toplanması, finish'in toplanması?
E, onda start aldı ama biz saat dokuzda burada çalışmaya başladık. sekiz buçuk dokuz arasında.
Finish'te.
Finişte e, takribi yirmiye yakın tır e, ve e, üç dört kilometre yakın bariyer dizildi. Onlar giydirildi. E, yarış geldi. Şimdi toplamaya başladık. E, bu da iki üç saatimizi alacak. E, oradan da e, tekrardan yola koyulup Kuşadası'na gideceğiz.
Bugün Kuşadası'na geçiyorsunuz.
Evet, biz hep önden gidiyoruz.
Evet, ne güzel. <laughs> Peki e, takım olarak ne düşünüyorsunuz? Yani tur kadrosunda, e, organizasyonun her aşamasında görev yapan insanlar var. E, ciddi bir kitle, herkes üstüne düşen görevi yapıyor. E, peki buradaki dostluk nasıl? Yani bu yorgunluğun arkasında ya, sır nedir?
Bu sır şöyle söyleyeyim, bir kere özveri, e, birbirimize olan sevgimiz, saygımız. Saygı çok daha önemli zaten. E, ve e, benim mesela ekibimde beş yıllık elemanım var. Ben beş yıldır bu görevdeyim. beş yıldır benimle birlikte olan arkadaşlarımız var ve bunların hepsi gönüllü.
Biz ellinci yılımıza yaklaşıyoruz. Tur artık çok yükseldi kapasite olarak, tanınmış, tanınmışlık olarak, yüz altmış ülkede yayın e, imkanı olarak e, artık çok tanınıyor. Şimdi e, sıfırdan bir Tur kafilesi gelse durum ne olur sizce?
E, pek hoş olmaz.
Neler yaşanabilir?
Ee, bir kere öğrenme aşaması var biliyorsunuz. O öğrenme aşaması biraz zor olabilir. Ee, hata olmamaya, olmaması imkansız gibi bir şey.
İmkansız.
Evet.
ellinci yılımızda e, böyle bir şey olursa herhalde e, kaç yıl geriye gideriz? yüz elli yıl. ellinci yılda yüz elli yıl geriye gider miyiz? <laughs>
Bilmiyorum, aslına bakarsanız e, bunu pek e, tartışmak istemiyorum. Çünkü ellinciyi de ben yapmak istiyorum.
Ben de. <laughs> Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Mersi.